İsimler ve kılıflar farklı, amaç, anlayış ve eylemler aynı. Terör örgütü P K K Y P G Suriye'nin kuzeyindeki etki alanını genişletmeye çalışıyor. Türkiye'nin başlatacağı yeni harekatın en büyük gerekçesi terör koridorunu kalıcı olarak parçalamak. Örgütün Suriye'de uygulamaya çalıştığı planların merkezinde ise Suriye Demokratik Güçleri adlı yapı var. S D G, terör örgütü P K K'nın işgal ettiği topraklarda meşruiyet kazanmak için kullandığı bir araç. Türkiye bütün platformlarda terör örgütü P K K'nın Suriye'nin kuzeyini kontrol etmek için uzantılarını kullandığını vurguluyor. S D G adlı paravan oluşum P K K'nın Suriye'de uluslararası destek bulmak için oluşturduğu bir terör çatısı. S D G'nin plan ve faaliyetleri P K K'nın sözde liderleri tarafından belirleniyor.
Suriye'de faaliyet gösteren on bir bin dağ kadrosu terörist. Nereden geldiler? Türkiye'nin dağlarından geldiler. Sinat'tan, Haftanin'den, Avaşin Basyan'dan, Zap'tan. Kim gönderdi bunları? P K K gönderdi. P K K'nın adamları bunlar. Dağ kadrosu teröristler. Bunlar ne yaptılar? O S D G dediğiniz yapının omurgasını oluşturdular.
Örgüt kontrol ettiği topraklarda ayrılıkçı amaçlarını gizlemek için S D G adını kullanıyor. S D G örgütsel ve ideolojik olarak P K K'ya dayanıyor.
Suriye'den etraflarına topladıkları, kimilerine para verdikleri, kimilerini kandırdıkları, kimilerini tehdit ettikleri insanları da P K K'nın ideolojisi çerçevesinde formatladılar. Temel eğilim ne? Türk düşmanlığı, Türkiye düşmanlığı ve burada bir terör devleti kurma ihtirası.
S D G'de P K K dışındaki grupların varlığı ise zayıf ve sembolik. Birçok Arap temsilci kararlarda söz sahibi olamadıkları için örgütten ayrıldı.
Ekonomik gelir e, S D G eliyle P K K'nın bölgedeki ajandasına aktarılırken halk açlığa, yoksulluğa terk ediliyor. S D G'nin e, bu noktadaki hamleleri e, Arapları, Araplar için, bölgedeki sivil e, nüfus için kuşatıcı olma gibi bir amaçtan ziyade e, bir e, onları aslında kendi hegemonyası altında kullanarak kendine meşruiyet sağlama aracı olarak görüyor.
P K K paravan örgütlerle bölgede hak iddia ediyor. Otorite boşluğundan yararlanarak ele geçirdiği noktaları birleştirmeyi planlıyor.
Arapların da çoğunlukta olduğu bölgeleri kontrol edebilmesi için ileriye doğru yeni bir yapılanmaya gidilmesi e, onlar açısından e, gerekli görülüyordu. Bu ortak bir yapıymış gibi lanse edilmeye çalışıldı ama nicelik olarak bile e, bütün o S D G yapısının yüzde yetmişini zaten Y P G oluşturuyordu.
Türkiye terörün farklı yüzleriyle mücadele için diplomatik kanalları kullandı. Şimdi hedef yurt içinde olduğu gibi sınır ötesinde de çeşitli kılıflarla kurulan terör tuzağını yok etmek.